Merhabalar, bugün sizlere psikoterapi nasıl iyi hissetmemize neden olur, beyinde ne tür değişiklikler yapıyor bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kısaca depresyondan ve depresyondaki beyin değişikliklerinden bahsedelim. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre depresyon dünya çapında üç yüz milyondan fazla insanı etkileyen bir beyin hastalığıdır. Semptomlar arasında uzun süreli üzüntü, sinirlilik, uyku bozukluğu, kaygılar, ağrılar, karamsarlık, motivasyon eksikliği ve ölüm ya da intihar düşünceleri yer alır. Depresyon tipik olarak bazı ilaç ve psikoterapi kombinasyonlarıyla tedavi edilir. Çalışmalar depresyonun beyni nasıl değiştiğine dair bazı ipuçları vermektedir. Örneğin depresyonda prefrontal korteksin ve hipokampüsün bazı bölümleri küçülürken beynin korkuyla ilgili duyguları işlemekle görevli kısmı olan amigdala büyümektedir. Son zamanlarda depresyonda beynin psikoterapiye tepki olarak nasıl çalıştığını inceleyen çalışmalar da mevcuttur. Bu araştırmalar psikoterapinin neden etkili olduğunu anlamamıza ve belki de onu daha etkili bir şekilde kullanmamızı sağlayabilir. Ayrıca başlı başına karmaşık bir konu olan ilaçla ve psikoterapinin en iyi nasıl tamamlayacağımızı anlamamızı da sağlayabilir. Bu araştırma alanları da çeşitli çalışmalar yapılmıştır ve yapılan çalışmaların sonuçları son derece ilginçtir. Yakın zamanda yapılan incelemeler ve mevcut araştırmaların meta-analizlerinde psikoterapinin beynin önemli duygusal işleme alanlarını değiştirdiği ortaya çıkarılmıştır. Yapılan çalışmalarda bilişsel davranışçı terapi veya psikodinamik önemli psikoterapiler gördükten sonra amigdalanın daha az aktive olduğu saptanmıştır. Çalışmalar ayrıca prefrontal kortekste endişeler ve olumsuz duygular üzerine derin düşünmelere dalmaktan sorumlu bir bölge olan sol presentral gyrus adı verilen bir alanın psikoterapiden sonra daha az aktif hale geldiği saptanmıştır. Ayrıca duyguların düzenlenmesiyle ilgili bir alan olan sol rostral anterior cingulate adı verilen prefrontal alanda artmış aktivasyon bulunmuştur. Majör depresyonda bu bölge ile amigdala arasında bağlantı zayıflar ve psikoterapinin bunu güçlendirdiği saptanmıştır. Hafıza ile ilgili bir bölge olan ve depresyon hastalarında tipik olarak daha az aktive olan hipokampüste bazı araştırmalar sonuçlarına göre psikoterapiden sonra daha fazla aktivite saptanmıştır. Depresyonda olmayan hastalarda hipokampus tehlikeli uyaranları amigdalaya yönlendirirken pozitif veya nötr uyaranların geçmesine izin veren bir tür koruyucu filtre gibi rol alır. Depresyon hastalarında ise aktivitesi azalan hipokampus bu görevi yeterince yerine getiremez ve amigdalaya doğru daha fazla uyaran yönlendirilmesine, burada daha fazla kaygıya yol açabilir. Ee, psikoterapi görmüş depresyon hastalarında prefrontal korteks bölgeleri hipokampusun bu yükünü hafifletmeye başlar. Amigdalaya hala daha fazla uyaran aktarılır ancak prefrontal korteks psikoterapi sürecinde savaş ya da kaç tepkisini yumuşatma konusunda daha iyi hale geldiği için hipokampusunun bu görevini kompanse eder. E, bu araştırma sonuçlarına göre psikoterapinin de beyinde gerçek değişikliklere neden olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii depresyon tedavisinde en etkili ve doğru tedaviyi saptamak için bir uzmandan görüş almanızda fayda var.